Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım kumbaramı açacağız. Ay. Ve tabii ki de neyli? Kapibaralı. <laughs> Çok tatlı değil mi? Arkası da ilk önce yanlarına göstereyim. Yanı böyle. Öteki yanı da böyle. Arkası da böyle. Ama burası önü. Bir de o zaman şu üstünden açalım. İlk önce nereden açıldığını... Evet, açtık. Ay, çok güzel. Ve aynı zamanda bunu şuradan tutup taşıyabilirsiniz çanta gibi. Ve ta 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 tam. Ters çıkarmışım, Allah kahretsin. Bakın. Oo, çok güzel. Bu arada arkasındaki önündeki kapibara farklı gibi. Çünkü bakın bunun bir gözü böyle kırpık. Bunun normal. Neyse, şu an bunlar fazla önemli değil. Şimdi şurada bir tane kilidi var. Şimdi şu yukarıdan kilidini açtım ve küçük anahtarımız düştü. Evet. Ve aa, işte bakın. Mükemmel değil mi? İçine de yapılışını koymuşlar. Ay, buğulandı. Anahtarın nasıl olacağını. Benim bunlara ihtiyacım yok. Ben kendi mükemmel kafamdan bunu çözebilirim. Neden iki tane anahtarı var? Hmm. Hmm. Ben onu çözüp hemen geleyim. Arkadaşlar bakın şimdi çözdüm. Bu arada birazcık da bundan kopiş çektim. <laughs> Şöyle bastırınca bu kilitleniyor, yani içine giriyor. Hiçbir şekilde açılmıyor. Burada iki tane anahtar var. Büyük ihtimalle birisi yedek anahtar. Ee, şimdi bu anahtarı buraya sokup sokamadım. Sokamıyorum da. Şöyle çevirdiğimizde bu tarafa doğru açılıyor. Taçam, ay mükemmel bir şey ya bu. Bakın. Ehehe. Küçük bir kaza yaşandı az önce. Arkadaşlar az önce küçük bir kaza yaşandı ve ben şimdi bunu kapatamıyorum. Ama ne yapacağız? Benim mükemmel zekamı kullanarak bunu tekrardan açacağız. İşte bu. Ne kadar da zekiyim, gördünüz mü? Bu arada kumbaranın içini size şöyle bir göstereyim. İçi böyle. Şuradan paraları atıyorsunuz. Şurada yeri var. Paralarınız biriktiği zaman da burayı bu kilit sayesinde açarak buradan alıyorsunuz. Sonra tekrardan bunu Aha da böyle kapatıp şimdi hemen durun göstereyim. Bir saniye. Şunu şuradan açıp durun ben açamadım. Hı, açmışım. Şöyle açtık. Bunu böyle sokup sonra bu kilidi de bir saniye şöyle şuraya sokup tek elle beceremiyorum. Arkadaşlar tek elle beceremiyorum. Bastırın ve kilitlendi. İnşallah anlatabilmişimdir ya. Tek elle birazcık zor oldu. Ve bunu da böyle kapattıktan sonra tamamdır. Bakın. Arkadaşlar bakın burada kapibara like işareti yapıyor. Acaba bu ne anlama geliyor? Şimdi burada kapibara bize ne anlatmak istemiş? Like attınız mı ya? Neden like atmıyorsunuz? Çabuk like atın he. Evet, kapibarayı da duyduğunuz gibi like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Peace.